Bu ilk derin alan görüntüsünden sonra teleskop yeni keşifler yapmaya devam etti. James Webb'in önemli keşiflerinden biri WASP otuz dokuz b ötegezegeni ile ilgilidir. Teleskop tarafından bu gezegenle ilgili olarak aktarılan veriler, gezegenin atmosferinde karbondioksit bulunduğunu gösteriyor. Bu sadece bir öte gezegenin atmosferinin bugüne kadarki en detaylı analizi değil, aynı zamanda karbondioksitin ilk kez tespit edilmesidir. Başak takım yıldızında yedi yüz ışık yılı uzaklıkta bulunan WASP otuz dokuz b, Satürn'e benzeyen ve Jüpiter'in dörtte biri kütleye sahip sıcak bir gaz devidir. Güneşine Merkür'ün bizimkine olduğundan bile daha yakın bir yörüngede dönüyor. Dış gezegen, güneşinin önünden geçerken yıldızın ışığı atmosfer